Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk Minecraft videomu çekiyorum sonunda. Topluluk kısmında yanlamıştım derken köy. Abi bu bayağı iyi oldu. Bayağı da büyük köymüş bu arada. Vallahi sevindim, ne yalan söyleyeyim. Demircisi varsa güzel olur aslında. Bir demirciye bakalım. İnşallah güzel şeyler çıkar demircisi varsa. Bazı köylerde demirci çıkmıyor derken demircisi varmış. Okey. Abi bak güzel şeyler çıkacak bence. Baskın. Dur. Açıyorum. Açtım. Uy, elmas var. Göğüslük var. İki tane şey var. Bunu nedir de kullanabiliriz. Ya fidan ne yapacağım oğlum? Kazma da var. Oy, bayağı iyi şeyler buldum. Şöyle yapalım da envanterde kalmasın. Şunu da hemen giyeyim. Abi çok iyi oldu bu ya. Bayağı iyi. Abi çok iyi. Elmas buldum. Elmas elmas. Ay ay. Şimdi birazcık daha bakalım sandık mandık var mı? Bak şu evlerde hep sandık oluyor. Aynen öyle. Mükemmelmiş gerçekten. Ne yapayım oğlum ben? Buraya bayağı büyük bir eve benziyor. Bu ne lan? Üst katı varmış. Bu ne? Oğlum bu ne lan? Bu mu üst kat? Mükemmel üst katı varmış gerçekten. Ha. Abi o kadar güzel bir zırhımız var ki yarım kalbim gitti. Burası nasıl bir ev lan? Oo, kazan var. Kazanda diğer zırhlarımızı boyayabiliriz ama gerek yok. Oo, bu ne lan? Bu demir bloğu mu? Bu ne? Bir bakayım, demir bloğu bayağı iyi oldu. Bu ne? Pürüzsüz taşmış lan bu. Ama demir bloğuyla aynı şey olduğu için. Abi zümrüt var. Neyse hadi iyidir. Yani bir elmas bekler. <laughs> Yani en azından elmas kazma yapmak isterdim. Bayağı iyi olurdu elmas kazma yaparken. Neyse. Burada bayağı büyük. İnşallah bakın. Buralar da var. Daha yani bakacağız bakacağız. Bu işsiz köyleri de iş verebilir. Onu yorumlara yazarsınız. Hangi işi verelim diye. Bu arada var aynen öyle. Aynı ev zaten. Oo, deri. Ne yapacağız? Neyse giyelim hadi. Çok da bokumuza yaramaz ama en azından havada görünürüz. Allah değişik bir Bir eve benziyor. Bence sandık vardır. Ama güzel de bir şey çıkar. Oh vallahi var. Vallahi gerek yok. Hadi bay bay. Kapısını da kapatmıyorum. Bok gibi. Hiçbir şey çıkmıyor sandıklardan. Abi maden falan bulursak güzel olur aslında ama. Zırhımız da var. Maden vallahi maden şurada. Allah demir bulduk. Demir kazmayı. Ya şöyle kazalım. Akşam olmadan buradan çıkmam lazım. Hava kararıyor. Kötü olur bu bizim için. Ben bir yatakta uyuyacağım zaten. Çok karanlık oluyor çünkü. Çok sinir ediyor beni. Şu maden de beni delirtti. Hiç bok yok, sadece iki tane şey var. Şimdi şurada uyuyalım. Küçücük evmiş eyvallah. Günaydın. Neyse hadi bakalım. O ne lan? Bayağı. Allah. <clears throat> Bak şu evde bir şey vardı. Ben şimdi söyleyeyim. Bu ne? Ha. Hep aynı ev, hep aynı ev. Ha derin abi. Hadi yallah. Bir tane daha mı demirci? Şaka mı yapıyorsun oğlum sen? Ve bir tane daha demir golem.
Abi duygularım darmadağın, baktığımız şey köymüş. Abi ben hemen şuradan bir odun alacağım. Neden diye sorarsanız. Demir Bey'imizi hemen şöyle gebertelim. Anne. Bu neden bana saldırmıyor lan? Gelsene oğlum. Oğlum neden saldırmıyor lan bu bana? Herhalde götüne götüne vuruyorum. Bu gülle abone olan kişilere gelsin. Abone olan kişiye hediye ettim, haberiniz olsun. Bir bokumuz yoksa gidebilirsiniz yani. Abi hiç de biz güzel bir sandık bulamadık. Tek bir tane bilmem bok bulduk. O da çok da iyi bir şey değildi. Abi o zaman ne yapacağım? Evlerin bir tanesini çalarım artık. Ne yapayım? Buraya da baktık. Bakmış mıydık ya? Bakalım bakalım. Büyük ihtimal baktık. Aynen. Oraya da baktık. Oğlum bir dakika lan, bu ne veriyor kütüphaneci? Bu ne? Bu ne lan? El ne? Arkadaşlar bu güzel bir şey mi? Elmatlarının bilmem neyi. Vallahi güzel bir boka benziyor. O yüzden ben içeriden hemen kitap alacağım. Nasıl alacağım dersiniz. Açıyoruz şurayı. Bakın. Bunu kırdığımızda içinden kitap geliyor ama fazla düştü. Hiç kitap yapmakla uğraşmıyorum. Şunu alıyorum. İnşallah doğru düzgün boktur. Hadi bay bay. Gerizekalı köylü.
Bunun işini alacağım bakın şimdi. Şunu kıralım. Neyle kırılıyor bu kazmayla? Lan bunun işinin gitmesi lazımdı. Al neyse. Zaten bir boka yaramıyor. La bu ne lan? Hadi sen suya git hadi. Hadi yallah hadi. Hadi canım hadi. Burada yeni eşya da açıldı. <laughs> Bunları buraya kim yaptı? Parkur. Bok gibi parkurmuş. Güzel. Ben deri ceketi ne yapayım lan? Benim demir göğüslüğüm var. Geri zekalı. Bay bay. Bir dakika lan. Hayır yok. Tamam. Abi bak şey yapmak istiyorum. Neydi ismi? Bak şu kütüphaneci köylüler bayağı iyi şeyler veriyor. Bunu bilemiyorum. Bak. Kıyameti diyor. Kıyamet güzel. Yani bayağı bir hasar vuran bir şeye benzediği için örs yapmak istiyorum ama 21 tane demir ihtiyacım var ve benim sadece 5 tane demirim var. O yüzden madene inmem lazım. Kendim kazarak inmem lazım. Ana bebe şey zombi değil. <laughs> Bebe köylü ne yapıyorsun lan? Burada başka bir köy daha mı var lan? Bu şuradan geliyor çünkü. <laughs> Allah bayağı koyun var maşallah. İstesem bu kadar koyun bulamam ha. Allah çok değişik. Bütün evlere bakacağım lan. Bana demir istiyorum ben, demir demir. Aslında bunlar demir elde edebilirim ama sadece demir parçası elde edebilirim. O da sadece bir tane. Hoppa bak buna bakmadık. Bakmışız. Anladım. Tamam o zaman ben aşağı kazmaya başlıyorum. Vuracağım götünüze götünüze. Geber. Sen ne satıyordun canım? Kıyamet satıyor bu. Tamam o zaman hemen aşağı doğru kazacağım ben. İnşallah. Bu ne lan? Lan ne yapıyorsunuz?
Gerizekalılar. Geber lan, geber geber geber. Neyse ben aşağı doğru kazmaya başlıyorum. Akşam olduğunu ne bok yaparım onu bilmiyorum. Bayağı karanlık olacakmış. Lan bu ne? Altta su var mı? Bu suyun alt, yani köy bu suyun üstünde mi? Böyle bir şey çok değişik. Ve burası maden. Valla maden ararken maden buldum. Çok değişik bir şey. Abi dur. Boğulamam. Eşyalarım var, boğulamam. Heh. Ne yapacağım abi? Kaldım böyle. Alta bir şeyler koymam lazım. Ne yapacağımı şaşırdım. Hayır ya. Batma. Ne alaka ya? Ya su olması ne alaka? Nasıl bir şey yapacağım ki? Bok da yok elimde. Bir saat buradan çıkmakla uğraşmak istemiyorum. Kaldım. Allah kaldım. Ben böyle köyün amına. Lan ne alaka oğlum, suyun altın. Yerin altında su ne alaka? Kırıl. Tamam kırıldı. Artık ne bok yaparım ben de bilmiyorum. Ne bokuma yarayacak. Oraya çıkabilirsem biter. Hallederim. Hava da kararıyor.
Kırmaya çalışıyorum. Kırılmıyor. Maşallah var kayanın da. Suyun altına gömüldüğüm için. Ne yapacağım abi ben? Bir dakika lan, aklıma bir şey geldi. Aynen öyle. Bu karanlık ne ya? Benim tamamen durdu abi ya. Lan oğlum ne alaka? Abi hala bunu sorguluyorum. Çıkmaya çalışıyorum. Çıkamıyorum.
Allah, çıktım sonunda abi. Çıkıyorum. Yes. Ben bir daha böyle maden işlerine kalkışmam. Zaten çıldırıyorum. Ne alaka, hemen şu evde uyuyacağım. Köylü siktir git lan. Hadi. Allah, bir saattir oradan çıkmak için uğraşıyorum ya abi. Peki bir dakika bir dakika. Bak sadece buradan kazacağım bak. Buranın da mı altında su var? Yoksa ben sadece mal mıyım? Bir yanlış yerden mi kazıyorum? Kazılmıyor, tam o zaman uğraşmayacağım. Yine düşerim düşerim. Burada lav var. Nether'a gidebilirim de. Bu lav yetersiz oluyor. Büyük ihtimal, çünkü bir ara denedim yetmedi. <coughs> Neyse yani bayağı şey küçük bir çok tatlılar lan bunlar. Neyse arkadaşlar, ben burada bir videoyu noktalıyorum, yoksa ben gerçekten çok fenaydı bu video. Bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Minecraft çektim. Böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız, daha ilk Minecraft videom olduğu için 2 like, 1 like atsanız yeter. Ben hemen yarın diğer Minecraft videosunu yayınlarım. Bir like atarsanız. Yani o kadar az bir like ister misin? Alt işte alt. Söyle bir tane beğeneceksin. Sonra hemen yarın ikincisi de gelecek. Yani arkadaşlar haberiniz olsun. O yüzden abone olup like atmanız lazım. Ve ben de bu serileri çekmeye devam edeceğim. O zaman herkese bay bay. Görüşmek üzere.